Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün Tycoon oyunundayız ve Savaş Tycoon'u falan <laughs> var. Burada neler oldu ben de anlamadım. Başlangıçta mesela var birisi. <clears throat> Ben de böyle 420 falan toplayıp duvar yapıyorum. Duvar bir tane duvar paraya 150. Tam alıyorum. Alıyorum. He. 656. Arkadaşlar. Gel. Tamam. Abi çok iyi değil mi? Kapı lazerleri. Allah. Kapı lazerleri arkadaşlar kesinlikle olmalı evinizde. Böyle olursanız çok güvenlisiniz. Ne oldu? Ya vurma abi, tamam. Heh, nasıl çıkacaksın şimdi? He, öldü arkadaşlar. Duvar içi. Arkadaşlar duvar içi çabuk çabuk yapmam gerek yoksa. Heh, arkadaşlar buradan artık zıplayamazlar. Gel 2 yukarı. Para baktım 280. İstik kemik para. Arkadaşlar ya. Ben şoktayım şimdi. Kapat. Kapat. Bu neydi ya? 160 geldi abi. He, 1500 para istiyor bu. Bu da 1500. Heh. 1500 istemeyin abi benden. 750 700 mistik kemik bu ne? Bakalım. Aa, savaşabileceğiz bununla mesela. Geldim lan.
Arkadaşlar ben bir dışarıda arkadaş olmaya çalışayım. Yanında da mistik kemik var. Arkadaşlar bunlar saldırıyor yani. Geldi. Para mı? Aduket. Abi yok ben bu kadar da olmaz ya. 1380 mi? Of. 1500. Allah. 3500 mü? Abi şaka mı yapıyorsunuz siz? Abi gerçekten bunlar şaka yapıyor gibi. Aa, bu kadar çok para mı birikir? Ben Robux'lu değilim. Allah Allah. MT Potter'ın nasıl Robux oldu, benim de mi olsun öyle? Allah Allah. Saçmalamayın. Allah Allah. 400 Robux'u var, kendine bir karakter ayarladı sonra. 2500. Arkadaşlar acaba şey yapabilir miyim? Yani şuradan şöyle lazerlerin arasından geçebilir miyim? Sence? Gerçekten lanetliymiş. Neyse güvenli bir evde doğuyorum biraz. 3555. Ben biraz dışarıda oynayacağım. Bu parayı da şöyle alayım. 4 gelmiş. 100, 200, 300 diye artacaksın, tamam mı? Gerçekten öyle artıyor abi. Lang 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 samsakla verdi. Arkadaşlar bu cehennem mi? Allah Allah. Ne yazıyor? Lanetli.
Lanetli bak nasıl lanetli. Arkadaşlar bunun nasıl lanetli olacağını göstereceğim. Ya üzüldüm bir şey değiştirmemiş hala Roblox. Yani artık şu Roblox'tan bıktım. Roblox oynamam ben. Bak. 3500. Ya bekle bekle olmaz ki arkadaşlar. Ya ben bu videoyu part 2'de mi yapsam? Yok yetmezse part 3 yaparım. Yok bir daha yetmezse part 4'te yaparım. Arkadaşlar dükkan var böyle arkadaşlar. Paranı iki katına çıkarır. Sınırsız para satın al demiyorum çünkü kaç Robux'muş? 140. O zaman bu falan bir 10 ucuzmuş. Mete Water kesin alırdı bunu. 5000 oldu. Gen 5. Gen 6 mı? Bu ne bakayım? Çokluk ki. Abi bu efsane. Arkadaşlar size göstereyim. Gelin dışarıya, neredesiniz? Bakın size göstereceğim. Gel bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü? Açılmıyor.
Allah Allah. 5. Zemin 2'yi yapayım. 5000. Çak illaki abi ya. Al yaptım, oldu mu? Oldu mu? Allah Allah. Merdiven de yaptım. Al. Ya 7500'e merdiven mi olur ya abi? Bu Robux'la alınacak bir şey yani. Paranın artmaz demek. Mesela 10 hız ama o 100 sağlık bunu da almam. Çok gereksiz. 100.000 para almam. 50.000 para Robux'um olsaydı alırdım ama sınırsız parayı almam. Allah Allah. Bak daha çok yavaş gidiyor abi. Sen ne zaman? Bunlar da öldürmüyor bir şey. Bakın sizlere sıkarım. Çoklu kemik saldırısı yapacağım. Oldu mu? Allah Allah. Kaç? 5000. Daha 2000 yap. 160 falan doluyor ama 7000 yapacağım. 960 bin. 6600. Arkadaşlar bu arada ben oturuyorum diye arkadaşlarım hep yanıma geliyor. Benimle video çekmek istiyor. 500 diyor ya. Allah Allah. Tamam. En azından ikinci kat yap. Süre bitmeden ikinci katı yapacağız yani. Ha ben böyle gidip gelemem yani. Yukarı katta da bir tane şey olmalı. 3500. 3 2500. Güç takımı 7500. Bende ne olsun?
Abi bir böyle bir bir artacak mı? Güç prediking duvar 5. Tam. Artık oyalanmayacağım. Gelme noob. Öfkeli. Gel de görelim. <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar çok iyi kandırdık. Şimdi gelelim şurayı da alalım ki. Gelelim arkadaşlar videonun sonuna. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Part 2'de bu arada gelecek.